Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Yeni bir kadro çıkartacağım. İnşallah beğenirsiniz. İlk önce şu çiftten başlayacağım. Bak erkek kovalıyor. İkisi de Irak perdelisidir. Erkeğin ayağında perdesi var. Ayakları bitişik, yani ördek ayaklı. Dişisi de yine aynı soy. Ee, ilk önce onlarla başlayalım. Bunları karıştırmadan. Dişi taklasını gösteriyor içeride. Patır patır oynar dişi abiler. Daha demin oynuyordu. Yemin ederim kümeste oynuyordu. Bakın. Bunun ayakları da birleşik. Kuşlar böyle isim markalı. Dişi de aynı soy. Onda perde çıkmamış. Perde atmamış ayağa. Bakın böyle birleşiktir ayağı. Bu şekilde. Erkek de sürkük. Erkek de sürkük. İki. Arasanız bulamazsınız. İki. Elimize geleni yapıştıralım. Dişi erkek. Tamam mı? Şu duman dişi hoşuma gitti. Üç. Üç. Ondan sonra şu sabuni dişi hoşuma gitti. Dört. Dört. Ondan sonra şu erkek ayna kuyruk güzel. Oyunluya benzer abiler bakın. Beş. Beş. Şu sinekli erkeği atalım. Sarı göz. Altı. Başka kimler gitmek istiyor el kaldırsın gençler, beni yormayın. Altı. Şu kuyruksuz mavi atalım. Yedi. Fena kanat çırpıyor. Yedi. Şu miski atalım arka tepe. Bol aynalı. Sekiz. Başka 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 başka. Şu perçemli mavi atalım.
dokuz. Başka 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 başka. Başka. Şu dişiye benzer. on. Abiler on tane burada. Güzel kuşlar güzel. Videoyu çok uzun tutuyorum yanlışlıkla. on tane, bunların on tanesi sadece iki bin lira abiler. Evet, yanlış duymadınız. Sadece perdeli Irakların parasını istiyorum sizden, gerileri hediye. Yani arasanız bulamazsınız antika kuşlar. Ha ben sadece Irakları alacağım diyorsanız onların fiyatı da iki bin lira olur. Öyle yani. Diğerleri yanında hediye. iki bin lira para değil. Tanesi iki yüz liraya geliyor. Kimse size o kuşları iki bin liraya, bin liraya, iki bin liraya vermez abiler. Bakın onun dişisi de makine gibi ama kuş göstermedi. Bir daha kanat vereyim ben ona. İnat etti, göstermedi abi. Bak bunlar hazır takım. Kuş güzelleri. Kuş güzelleri. Çok hızlı gitsin abi bunlar. Çok hızlı gitmesi lazım. Bu Irak kuşlarını genelde kuşlara havada tutmak için, kanat sesi vermek için. Yani kuşunuz güzel ama havada kalmıyor işte. on beş yirmi dakika, yarım saat kalıyor. Uçum katar kuşunuza Irak kuşu. Kanat sesi katar, güç katar, enerji verir. Genelde onun için Mardin kuşlarıyla kırıyorlar onları. Mesela eşi Mardin'le kırılmış, e, uçurtulur denenir yani, öyle söyleyeyim. Çünkü onları kırdığın zaman daha iyi performans veriyor. Mardinlerle kırdığın zaman performans anlamında. Kendi başlarına onlar e, normal şartlarda yedi saat, sekiz saat, on iki saat, on beş saat havada kalan kuşlar. Bunlar çok güçlü kuşlar. Değişik kuşlar bunlar. Böyle abi. Videoyu çok uzun tuttum. Herkes hakkını helal etsin. Hayırlı Ramazanlar. Ee, videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.